Ben geliyorum. Şöyle bir yığılayım şuraya bir saniye. Allah, bayağı tepeye dikmişim kamerayı. Nasıl tatlı oldu bu. Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra sizinle böyle bir mukbang soru cevap sohbet tarzında bir video çekiyorum. Uzun zaman sonra dediğim, bunu en son eski kanalım için çekmiştim <laughs> sanırım. Koronanın ilk çıktığı zamanlardı. Yani bir sekiz ay falan var herhalde. Az önce siparişim geldi. Burada da içeceğim var, onu da göstereyim. Bir tane bakın böyle piknik şeysi aldım. Sanki kendimi piknikte hissetmek istermişçesine. Böyle önüme sereceğim bunu. Pijamamı görmeyin iki dakika. Eğer sizi daha fazla eğseydim pijamalarımla biraz baş başa kalmak zorunda olacaktınız. Arada gözükürse özür dilerim şimdiden. Şimdi hemen bir yiyeceklerimi çıkartayım. Bilerek acıkmayı bekledim. Gerçekten kurt gibi açım şu an. Ne kadar bana çalışma günlüğü at İlayda falan deseniz de bence kanaldaki en güzel bir video bu olacak. Çünkü yemek var içinde. Ders konuşacağız evet ama benim ders çalışmayacağım nadir videolardan falan. O yüzden kendimi çok huzurlu, mutlu ve neşeli hissediyorum şu anda. Bir de yemek yiyeceğim ya. Patateslerimiz burada bakın. Burgerimiz de burada. Soslar falan var. Yatağa batırma riskim var. O yüzden korkuyorum. Burada da içeceğimiz var. Evet, şimdi ben buradan YouTube'u açıyorum ve sizin sorularınızı cevaplayacağız buradan birlikte. Bir yandan yemek yiyip bir yandan sohbet edeceğiz, soru cevaplayacağız falan. Ben İlayda'ya sorum hashtag ile bir önceki videoda soru istedim. Önceki videoda çok izlendi. Çok teşekkür ederim o açıdan size. İzlemeyenler varsa kartlardan şuradan bir yerden izleyebilir. Şimdi ben yorumlara geçeceğim. O zaman siz de hemen böyle bir şeyler alın yanınıza. Yiyecek bir şeyler alın ya da içecek bir şeyler alın. Kahve, çay. Hep birlikte sohbet etmeye başlayalım. Bütün soruları cevaplayacağım. Editte soruları belki ekrana koyamam o yüzden ama yeterince sorduğunuz bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Sayısalcı olarak edebiyat, felsefe, tarih gibi dersleri nasıl halledebiliyorsun? Çok konu ve ezber var. Açıkçası pek derslere girmedim, online derslere. O yüzden çok zorluk çektim sınavlarda. Mesela şu an sayısal derslerimin ortalaması yüz ama sözel derslerimki bayağı düşük. Tarihi de şöyle yapabildim mesela. Tarihten doksan iki aldım. Onu da şöyle yapabildim. Biraz yazılardan bahsedeyim, sonra sorulara geçelim isterseniz. Çünkü genelde o şekilde sorular. Tarihte mesela bize bir yazılıya hazırlık diye böyle sorular verildi. Yaklaşık bir elli soru falan vardı. O soruları çalıştım. Onun dışında bir şey yapmadım aslında. Biraz böyle kitaba baktım. Round'dan videoları izledim. O şekilde girdim. Sorularda ama böyle şöyle elli soru vardı ya. Ona mesela bir savaş hakkında bir soru sormuş orada. O soruyu ezberledim. Ardından o savaş hakkındaki bütün bilgileri kafama oturtturdum. O şekilde gittim. Ve o elli sorunun hepsinde böyle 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 yapınca böyle dallana budaklana bütün konuları aslında öğrenmiş oldum. Kalıcı bir ezber şekli değil tabii ki. Sadece sayısalcı olduğum için sınavdan önce çalıştım. Bu şekilde yaptım. Bunun dışında felsefe gibi derslerde de mesela şey yaptım. M E B kazanım testlerini çözdüm. Edebiyattan seksen dört aldım maalesef. Edebiyatta böyle şiir falan çıktı bizde. Hani bir şiir verildi. Şiirin bir şeyler bir şeyler falan istendi. Hala aklımda değil tamamen. Öyle. Yazar eser eşleştirmesi çok fazlaydı. Akımlardan sorular vardı. Bilmiyorum, bence edebiyat bu sene biraz zor ve bilmiyorum ya, bize kolaylaştırma yapabilirlerdi bence. Bunda da çok isyan ettik okula. Y K S odaklı düşündüğüm için şu an bunları söylüyorum ama İşte yani yapacak bir şey yok. Hep böyle demiş. Biz de bunları öğrenmek zorundayız. Eylül Zor. Eylül'ün YouTube kanalı var. Evet, Eylül'ün kanalına da gidin. Eylül Zor, bakın unutmayın. Hatta gidin yorumlara da şey yazın. İlayda'nın videosundasın yazın. Sonra kalp koyun ve videosunu beğenin, aynen. Demiş ki onuncu sınıfım, sınavlarda yüksek almak istiyorum. Dikkat etmem gerekenler neler, nasıl çalışmalıyım? Şimdi aslında bu çok soruluyor. Böyle dokuzlar nasıl çalışmalı, onlar on birler falan böyle sürekli soruyorsunuz. Ben de kendimce biraz bu videoda açmak istiyorum. Umarım çok uzun bir video olmaz ama tahminimce uzun bir video olacak. Ders ayrımı yapmayın. Fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, matematik, edebiyat kısmında Türkçe falan asla ayrım yapmayın. Biraz evet fazla ders var ama derslere sakın girmemezlik yapmayın. Dersten sonra tekrarlarınızı yapın. Konu tam olmadıysa derste pek olmayabiliyor. Tamam, tamamlayabili, tamamlayamıyor, tamamlayamıyor, tamamla, aa, tamamlayamayabiliyoruz. Ha, tamamlayamayabiliyoruz. <laughs> O yüzden bugün içerisinde bir konuların tekrardan videolarını falan izlerseniz kesinlikle konuyu tamamen oturtabilirsiniz. Matematiğe basın bayağı. Bir arkadaşım vardı, şey yapıyordu sürekli. Günlük tekrarların yanı sıra haftalık tekrarlar yapıyordu. Yani mesela pazar gününü belirliyordu ya, o gün sadece tekrarı ayırıyordu. Haftalık tekrarını yapıyordu. Aylık tekrarları vardı, işte dönemlik tekrarları vardı falan filan. Bunun içinde Bilgi Sarmal'ın kitapları var ya, onları kullanabilirsiniz. Çünkü onun içinde böyle dönem sonu tekrar testleri falan filan oluyor. Onlar sizi ilerletebilir. Ben onun sınıfta matematiğini kullanmıştım ve çok sevmiştim. Bu sene de almak istiyordum aslında ama alamadım. Farklı kaynaklar kullandığım için yeterli olur diye düşündüm bana onlar. Ama kesinlikle kaynak olarak da Bilgi Sarmal'ı kullanabilirsiniz her ders için. İyi, hala bir şey yemedik, hadi yiyelim biraz. Ben hep patatesi bitirip ondan sonra hamburgere geçenlerdenim ama bu hep beni pişman ediyor çünkü patatesle doyuyorum yani. Bugün öyle yapmıyorum. Bugün hamburger yiyelim. Evet. Whopper. Ay çok güzel gözüküyor. Hadi bir ısırık alalım, sonra yine sohbete devam edelim. Muazzam bir şey. Bir de şu an çok açım ya. <laughs> Evet, şimdi devam ediyoruz. Serap Kaya bayağı böyle uzun sorular sıralamış. Birinci soru, düzenini nasıl oturttum? Yani şöyle oldu aslında. Ben dokuzdan beri bir şekilde bir şeyler çalışmaya çalışıyorum ve elbette çalışmadığım çok gün oldu. Kendimi hiç, hiç çalışmak istemediğim zamanlarda evet serbest bıraktım ama çok keyfi de bir şey yapmadım. Bir iki saatte olsa çalışmaya çalıştım her gün. Kendimi dersten asla uzaklaştırmamaya çalıştığım için hayatımla bütünleştirdim aslında ben dersi. Süreklilik bunu oluşturdu bende, bu düzeni. İkinci sorusu, iki bin yirmi iki tayfa arkadaşlarına önerilerin neler? Hmm. Şimdi bence on birinci sınıfın çok önemli olduğunu gayet anladığımız bir dönemdeyiz zaten. Yanında ek T Y T matematik ve T Y T Türkçe çalışmak da bizi ileri atan şeyler olacak sınav zamanında. Ama ben bazen T Y T'yi on birin önüne geçiriyorum. Yani hiç çalışmasam da on bir çözeyim demek yerine hiç çalışmasam da T Y T çözeyim diyorum. O yüzden bence bir numaramız on bir olmalı. Ardından T Y T çalışmalıyız. Onun dışında paragraf, problem, geometri çok önemli. Yani asıl önemli olan şey aslında zamanı kontrol edebilmek. Zamanı kontrol ettiğin zaman her şeyi yapabiliyorsun. O yüzden zaman, zamanı kontrol edebilmek öneri.
Kendime döndürüm bu arada bu. Üçüncü soru, sevmediğin sayısal dersleri veya çok kötü olduğun sayısal dersleri nasıl çalışıyorsun? Öncelikle ben fizikten çok korkuyordum bu senenin başında. Çok seveceğim YouTube kanalları keşfetmeye çalışıyorum. Kendimi hani böyle araştırıyorum bayağı. Ve aslında buldum da. Biraz onlardan da bahsedebilirim. Fizik için V I P fizik dinliyorum. Zaten herkesin bildiği. Kimya için Görkem Hoca'yı dinliyorum. Benim hocam. Onun kitabını falan kullanıyorum. Böyle birlikte güzel, eğlenceli geçiyor. Biyoloji için ise Tonguç'u dinliyorum ben. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Biyoloji hocalarım da çok iyi zaten. Hem dershane hem okul. O yüzden güzel oluyor. Biraz konuyu güzel anlatan hocalardan dinlemeye çalışıyorum. Konuyu sevebileyim ve korkmayayım diye. Mesela V I P fizik, fizikçi konuşacağım biraz. Hani ondan korktuğum için. V I P fizikte hoca gerçekten şey anlatıyor böyle konuyu. Yani size şu formülü veriyorlar ama diyor formülü kullanmayıp şu şekilde çözebilirsin. Bak ben buradan çözüyorum falan filan diye anlatıyor. Renkli renkli not almak gerçekten aşırı işe yarıyor. Böyle e, eğlene eğlene gitmek. Bir şeyleri böyle zoraki yapmak değil de eğlene eğlene yapmak gerçekten güzel ilerletiyor. Bence o şekilde yapabilirsiniz ve direkt sevmediğiniz ders sakın zor kaynaktan başlamayın. Ben mesela fizikte Okyanus'un kırk Seans kitabını çözüyorum. Çok basit bir kitap. Ardından limite geçiyorum mesela. O tür şeyler yapabilirsiniz. Her soruda var ya üç dakika konuşuyorum resmen. Dördüncü soru. Sözel derslere çalışmak için özel olarak bir şey yapıyor musun? Mesela akılda kalması için şunu yapıyorum, taktiği uyguluyorum gibisinden. Videoda görmüşsünüzdür. Ben bir tane tahtam var. Tahtayı buraya koyuyorum ve sanki gerçekten öğrenciler vermişçesine böyle işte bakın çocuklar bu böyle oluyor falan filan diye anlatıyorum. Ve yani hepsini ezberleyebiliyorum. Hepsi kafama giriyor falan filan. Biyoloji sınavında da öyle yaptım mesela. Önüme bütün notlarımı açtım. Baştan sona öğrencilere anlatıyormuş gibi hepsini açtım. Ondan sonra tekrardan tersten gittim falan filan. Bir de böyle şey yapıyorum. Kendi anlamadığım yerlerde bakın çocuklar diyorum burayı unutabilirsiniz. İşte burayı unutmayın şöyle böyle falan. Sınava girdiğimde direkt aklıma geliyor yani. Bilmiyorum. Bence güzel bir yöntem. Bunu yapabilirsiniz. Eğer evinizde böyle tahta gibi şeyler yoksa şey yapın. Hani şu dosya kağıtları oluyor ya şeffaf. O dosya kağıtlarının üstüne tahta kalemiyle falan yazabilirsiniz. Ya da renkli kalem sonra siliniyor zaten. Onu böyle duvara bantlarsınız. Çare tükenmez. beş. Hedefin ne? Hatırladığım kadarıyla tıp ya da diş demiştin. Sanırım değişti. Turizm falan mı oldu? Bu konuda seninle aynı durumda sayılırım. Kesin bir hedefim yok. Yok, turizm falan olmadı. Çünkü zaten dil okumuyorum. Aslında ben hep tıp diye başladım yola ama daha biyoloji yapamıyorum. Tıpı nasıl yapacağım o altı sene diye düşünüyorum ve aslında kendimi o kadar zorlamak istemiyorum ileriki zamanlarda. Ama dişe de hep böyle sıcak baktım yani, anladınız mı? Diş bilmiyorum, benim için çok apayrı bir şeydi. Şimdi mimarlık falan kafamı karıştırıyorum, mühendislikler ya da. Hedefimi yüksek tutmaya çalışıyorum özellikle sıralama açısından. Evet, başka sorulara geçiyorum. İlaydayaSorum. Sınavları nasıl bu kadar güzel hallettin? Nasıl motive oldun? Çalışma düzeni nasıldı? Sınavdan bir önceki günde nasıl çalışıyordun? Yani umarım anlatabilmişimdir. Mesela yani sınavdan önce nasıl çalıştığımı o videodan izlediniz büyük ihtimalle. Kartlarda vardır, bulabilirsiniz. Ayrıntılı olarak bahsedeceksem zaten konularım eksik değildi. Yani sınava gelene kadar sadece fizikten eksiğim vardı benim. Onun dışında bir eksiğim yoktu. Tabii ki sözel dersler hariç. Gerçekten odamdan asla çıkmadım. Yemek yemek için falan dışarıya çıktım. O yüzden çok yorucu bir haftaydı. Hatta sınavlar iptal olsaydı bu yüzden gerçekten çok üzülecektim. Çünkü mental olarak çok yorulduğumuz bir haftaydı. Tüm derslerden notlarım vardı. Ben not alarak gerçekten çok iyi anlıyorum. Not aldıktan sonra da onları sürekli böyle oku anlat, oku anlat, oku anlat. Kimya ve matematik gibi derslerde sürekli soru çöz, soru çöz. Yemek yemeyi sürekli unutuyorum ben ya. Üf.
İlayda'ya sorum, T Y T'yi ne oranda bitirdin? T Y T'ye nasıl çalışıyorsun? Hem on bir hem T Y T olarak. Yani de, az önce de bahsettim aslında. Biraz T Y T matematik, biraz T Y T Türkçe çalışmaya çalışıyorum. Onun dışında başka bir şey yok. T Y T ne oranda bitti? Ben yazı, matematik ve Türkçeyi tamamen bitirmiştim. Sürekli soru çözümü olarak ilerliyorum ama eksiklerim olduğunda mesela dün oran orantıdan üç tane yanlışım çıktı bir testte. Dedim ki yani demek ki bir şeyler olmamış ki yanlış yapıyorsun. Zor bir test değil bu arada. Orta seviyeli bir testti. Dedim ki işte hani bir video izlemen gerekiyor. Video izliyorum. Böyle tekrar ediyorum falan bu şekilde. Yani ve sosyal anlamında yarı yarıya bitirebilmiştim. Öyle hani aşırı tamamen değil. Zaten fenden ve sosyalden çok aşırı iyi netler yapamıyorum. Sayısalcı olarak T Y T fenim çok kötü benim. İlayda'ya sorum. Kitap okumak ile aran nasıl? Kitap videoları da gelir mi? Gelmesini çok isterim. Aslında kanala bir tane attım ben kitap okuma videosu ama on bin izlenmeyi falan bile geçmedi. O yüzden biraz üzüldüm. Çünkü çok uğraştığım bir videoydu. Kitap okuma maratonu yapmıştık. Ve hayatımda hiç okumadığım kadar kitap okumuştum o iki üç gün içerisinde. Kitaplığımı falan düzenledim. Üst rafına full kitap okuma kitapları koydum. Çünkü beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bir kitap okuma kampına falan başlayacağız. Her gün okuma etütleri falan yapacağız. Ondan sonra iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü biraz hızlanacağız bu konuda. İlayda sorum, nerede yaşıyorsun? İl, ilçe. Konya Selçuklu'da yaşıyorum. TEOG puanın kaç demiş biri ama ben TEOG'a girmedim. L G S'ye ilk girenlerdenim. Puanım üç yüz kırk sekiz, yüzdelik dilimde dokuzdu maalesef. İlayda'ya sorum, trigonometriyi nasıl hallettin? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Şimdi <laughs> trigonometri benim için çok uzun bir serüven. Gerçekten yaklaşık bir iki aydır biz uğraşıyoruz onunla ve sonunda şükürler olsun biraz tam olduğuna inanabiliyorum. Trigonometriyi okullar açılmadan başladım biraz. Rehber Matematiğin Bebek Adımlarla Trigonometri serisi var. O seriyle başladım ben. Ve gerçekten güzel anlattığına inanıyorum hocanın. Yani böyle basitten zora doğru gittiğini düşünüyorum ve temelden aldığı için konuyu anlayabiliyorsunuz. Ben oradan dinledim ve biz on ikinci sınıf trigonometrisini de bitirdik bu arada. Ardından online derslerle hocanın anlatımı girdi bu işin içine. Yani ben biraz daha okuldan hızlı gidiyordum aslında hoca anlatırken. İlk başta yani sonuç yayınlarının bir trigonometri fasikülü var. Ondan çözdüm. Ardından çaptan çözdüm. Sürekli soru çözdüğüm için ve çok soru çözdüğüm için aslında iyice oturdu kafama. Ardından da sınav zamanı apotemi çözdüm. Matematikten de yüz aldım. Bu şekilde yaptım yani. Aslında çok şey bir şey de yok. üç dört beşten biraz çözdüm A Y T matematiğinden. İlayda felsefe ve İngilizce notlarını göremedim videoda. Onlar nasıl? Bu arada gerçekten bu sınav haftasını çok iyi halletmişsin. Evet, ben, ben de aynı şekilde düşünüyorum aslında. Gerçekten iyi halledebildiğim bir sınav haftasıydı. dokuzda ve onda asla böyle yapamıyordum. O yüzden mutlu olduğum bir haftaydı. Felsefe açıklanmadı hala. O yüzden bilmiyorum. İngilizceden de yüz almışım. Bir önceki videoma sınav haftasında attığım Instagram storylerimi koymuştum böyle. O gün sonunda mesela Instagram storylerimi yerleştirdim. Ve bir demiş ki Instagram storylerini koyman çok güzel olmuş. Ben hani kullanmıyorum falan filan. Onu gerçekten beğendiniz mi? Onu isterseniz yapabilirim böyle. Güzel oluyor bence vloglarda. Bayağı L G S hakkında da soru gelmiş ama ben L G S dönemini çok iyi değerlendiremeyen biri olarak pişmanım ve pek tavsiye verebilecek şey de değilim. Siz de bu online eğitim sürecinde gerçekten konuları sıkı oturtun. Benim kardeşim de L G S öğrencisi. Ajanda kullanmanız sizi gerçekten güzel ilerletir. Yani ajandadan kastım illaki böyle gidin bir şeyler alın demiyorum. Defteri bir ajandaya da çevirebilirsiniz. Sadece günlük ne yaptığınızı yazın ve kendinizi görün diyorum. Yani bu ay mesela her gün yüz soru çözdüyseniz öbür ay bunu yüz elli yapmanız gerektiğinizi farkına varabilin. Amacımız bu. Ve yanlış yaptığınız soruların asla çözümünü öğrenmeden geçmeyin. Yani en önemli şey bu ve sizi gerçekten ilerletecek şey bu. Beni bu yaz ilerleten şey de bu oldu.
Bu L G S için de aynı, Y K S için de aynı aslında. Çok büyük bir dilim almışım, bitiremiyorum. <laughs> Dökeceğim diye var ödüm kopuyor, ödüm. Anlatamam. Bir de okuduğum okulla ilgili bayağı soru geliyor. Şimdi şöyle, benim kitaplarımın Fen Lisesi kitabının olmasının sebebi benim bir proje okulunda olmam. Aslında normalde İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Sadece proje okulu olduğu için, Fen Lisesi müfredatı görüldüğü için Fen Lisesi kitabı kullanıyorum. Fen Lisesi'ne gitmiyorum. Bu konuda bir düzeltme yapayım. Elif, nasıl plan program yapıyorsun diye bir soru sormuş. Yapmak istediklerimi bir ajandam var. Günlük olarak oraya yazıyorum. Onun dışında yaptıkça tik atıyorum falan filan, bu kadar. Günlük olarak koymak istediğim şeyler var. Örneğin paragraf, problem, geometri gibi. Onun dışında da dersleri eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Ya da mesela fizikten çok çalışmam gerekiyor ya, o haftaya fiziği daha çok yaymaya çalışıyorum. Ama genelde şey yapıyorum. Online derslerde mesela o gün matematik fiziğim vardı ya, akşamına da matematik fizik koyuyorum ki hem o konuları çalışabileyim, tekrar edebileyim, hem de üstüne yeni konular ekleyebileyim bu şekilde. Kullandığım kaynakları bir videomda göstermiştim. Hemen kartları koyayım, oradan bakabilirsiniz. Paragraf çözme alışkanlığımı onu da aslında süreklilikle kazandım. Ve aslında paragrafı yani seviyorsanız seviyorsunuzdur, sevmiyorsanız sevemiyorsunuz ama sadece biraz daha sürekli çözerek ısınabilirsiniz. Bu şekilde yani sevemiyorsunuz. Ben sevemedim. Sadece biraz ısınabildim. Ben size soru sorun dedim. Siz de dersle alakalı sormuşsunuz. Neden? Problem için kaynak önerisi olarak Arı'nın Problemlerin Ritmi bence kolay bir kitap değil. Yani direkt başlamanız gereken bir kitap değil. Aktif Problemler diye bir kitap var. Onu kullanabilirsiniz. Ben onu seviyorum. Ondan başlamıştım biraz. O beni ilerletti diyebilirim. Onun dışında şu anda da çapa başladım. Öyle. Sıklıkla deneme çözüyorum. Aslında bizim dershanede iki haftada bir e, T Y T denememiz, iki haftada bir de on bir denememiz mi oluyordu? Ya da arka arkaya iki hafta T Y T denemesi, sonra iki hafta tarama, on bir taraması mıydı? Öyle bir şey oluyordu. Öyle giriyordum. Ama bundan sonra dershanenin devam ettiği düzenin yanı sıra e, okulumuzun da istediği iki haftada bir çözmemiz gereken T Y T denemesi var. İkinci dönem ise on bir denemelerine başlayacağız. <laughs> Simay demiş ki uyku düzenimi nasıl düzene sokabilirim? Günde on yedi saat <laughs> uyuyorum. Yani benim de bir uyku düzenim yok. O yüzden bir şey diyemiyorum ama on yedi saat <laughs> umarım yani abartarak yazmışsındır. Ve ortalamalarımı sürekli sormuşsunuz. Benim dokuzuncu sınıftaki ortalamam seksen sekiz falan ya da seksen dokuz, ikisinin arasında bir şey. Ee, onun sınıftaki ortalamam doksan dört buçuktu. Şu anki de kesin değil. Bakıyoruz, bekliyoruz yani. iki yüz bin T L mi takipçilerin mi? <laughs> Yani şimdi iki yüz bin T L'yi alacaksam, burası tamamen gidecekse ı-ı. Sizi seçmek her türlü bana daha mantıklı. Zaten biz bu platformdan bir para kazanıyoruz ve hani tabii ki iki yüz bin T L asla değil ama sonuçta sizi seçtiğim zaman hissettiğim mutluluk, sevgi var. Hem de kazandığım az da olsa bir para olacak. Ama iki yüz bin T L yani günün birinde illaki bitecek. Başta çok yüksek, daha yüksek bir para olsa <laughs> değişir miydi bu kararım bilemiyorum. Kızmayın bana. Köpek mi sahiplenmek isterdin, kedi mi? Kedi. Tekrardan ortak video çekecek misin? Deniz'le ve Buhara'yla çekeceğiz ama gerçekten bir türlü karar veremiyoruz. Yani zaman da ayarlayamıyoruz. Onlarla çekeceğiz yoksa. Çünkü onu eski kanalda yaptığımızda siz çok sevmiştiniz.
Böyle güzel bir şey yapacağız birlikte. Bir yapımcı senin videolarını görüyor ve izlenen bir dizinin bir iki dakikalık bir oyuncusu eksik ve tam senin gibi birisi. Oyunculuğu kabul eder misin? Eğer edersen ileride devam etmek ister misin? Tam benim gibi biri ise, benim standartlarıma uygun biri ise belki bir iki dakikalık bir şey için okey diyebilirim ama ileride devam etmek isteyeceğim bir şey değil çünkü bilmiyorum ya, oyunculuk pek bana göre değil bence. Oh, kırk dakikadır konuşuyoruz ha. Dershaneye gidiyorum bu arada. Round'la ilgili soru var. Round'un içinde birçok kitap bulunduğu için Round'u evet ben tavsiye ediyorum. Hatta şuradaki indirim kodunu kullanarak iki yüz elli T L indirim kazanıp daha ucuz bir şekilde alabilirsiniz. Mesela on birinci ve on ikinci sınıflara kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben dokuz onda daha az kitap var sonuçta. Ama on bir on ikinci sınıfta da E B A akademik destek zaten elimizin altında. Yani Round'un dijital platformu aslında tamamen bize açık aslında E B A için. Kitaplarının size geldiği zaman size faydası olacağından emin olun. Öyle bence güzel bir platform yani alabilirsiniz ama Round olmadan da sınav kazanılmaz diye bir şey yok tabii ki. Ama mezun falansanız bence kesinlikle alın yani. Yorumların yarısı şeyle dolu. Sınavlar iptal oldu, hayır olmadı. Olacak, olmayacak. Video bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım verdiğim cevaplar sizi tatmin etmiştir ve gerçekten eğlenerek, sohbet ederek izlediğiniz bir video olmuştur. Yemeğim de hala bitmedi. Hala yemeğe devam ediyorum. Şimdi ben gideceğim, geometri ödevi yapacağım. Başka böyle videolar istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. O zaman kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Umarım daha da kötüye gitmez durumumuz. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ay ayaklarım vardı. Toplayayım. <gasps> Ay. Son anda döküyordum var ya bir şey.